Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Takıma kattığı oyuncularla Avrupa ve Türkiye'de büyük sükse yapan Galatasaray'a Victor Nelsson için adadan talip var. Her ne kadar teknik ekip Erden Timur Victor Nelsson'un bu sezon Galatasaray'da kalacağını açıklasa da Danimarkalı futbolcu konusunda transfer ısrarları sürüyor. İngiliz temsilcisi Nottingham Forest yirmi beş yaşındaki savunmacının bonservisini almak üzere devreye girdi. Nottingham'ın Nelsson'un menajeriyle görüştüğü ve yirmi beş milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye hazır olduğu bildirildi. Galatasaray Nelsson'u iki bin yirmi bir yazında Kopenhag'dan yedi milyon euro bonservis bedeli ödeyerek kadrosuna katmıştı. Galatasaray'dan David De Gea hamlesi. Fernando Muslera ile bu sezonun sonunda yolları ayıracak olan Galatasaray, dünyaca ünlü bir isimle temasa geçti. Bu kapsamda Galatasaray önümüzdeki transfer döneminde bu mevki için büyük efor sarf edecek. Galatasaray'ın bu mevki için şu anlık düşündüğü ilk isimse bonservisi elinde olan David De Gea. İspanyol file bekçisi Manchester United'la sözleşmesinin bitmesinin ardından bir takımla anlaşma sağlamadı. Gelecek sezon otuz üç yaşında olacak tecrübeli file bekçisine iki artı bir yıllık kontrat önerilmesi planlanıyor. Bu yaz İngiliz ekibiyle sözleşme uzatmayan ve herhangi bir kulübede imza atmayan otuz iki yaşındaki file bekçisinin güncel piyasa değeri ise on üç milyon euro. Muslera Galatasaray'da altı lig şampiyonluğu, dört Türkiye Kupası ve beş de Süper Kupa kazanmıştı. İngilizlerden Sacha Boey kanca. Sarı Kırmızılı ekibin Fransız beki Sacha Boey, geçtiğimiz sezon oynadığı futbolla elde edilen şampiyonluğa damga vuran oyunculardan biri olmuştu. Boey yeni sezona da oldukça etkili bir form grafiğiyle başlarken tüm dikkatleri yeniden üzerine çekti ve Türkiye kariyerinde rekor kırmayı başardı. Sarı Kırmızılıların geçen sezonki Süper Lig şampiyonluğunda gösterdiği performansla büyük pay sahibi olan Sacha Boey, her geçen maç performansıyla herkesi büyülüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un Fernando Muslera ve Abdülkerim Bardakçı ile birlikte en çok forma şansı verdiği isim olan Boey, Süper Lig'de en çok top kaptığı sezonunu yaşıyor. Uzun süredir Premier Lig kulüpleri tarafından izlenilen Boey için İngiliz ekiplerinden Nottingham Forest'ın devre arası transfer döneminde yirmi beş milyon euro ödeyeceği iddia edildi.
Galatasaray'da anlaşma tamam. Galatasaray, Fransız yıldız sağ bek Sacha Boey ile yeni sözleşme şartlarında anlaştı. Özellikle Premier Lig'den pek çok talibi olan Boey'in sarı kırmızılılarla olan kontratı iki bin yirmi beş yılında sona erecekti. Galatasaraylı kurmaylar da hem sonraki transfer döneminde satış konusunda elini güçlendirmek için hem de maaş dengesini sağlamak adına harekete geçerek genç yıldızı ikna etmeyi başardı. Yeni kontrat iki bin yirmi yedi yılında sona erecek ve Boey'in maaşı beş yüz bin eurodan bir buçuk milyon euroya çıkarılacak. Böylece yıldız savunmacının ücreti tam üç kat artmış olacak. Bilindiği gibi sarı kırmızılılar Boey'i iki bin yirmi bir yazında bir milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on altı milyon euro olan Sacha Boey için Galatasaray'ın bonservis beklentisi ise en az yirmi milyon euro. Galatasaray'a dev piyango tam yedi milyar. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Sayısal olarak kadrosuna tam on üç futbolcu katan Sarı Kırmızılılar nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkardı. Galatasaray'da Tete yirmi beş milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Brezilyalı genç yeteneği takip eden iki isim de Galatasaray'dan. Tanguy Ndombele ve Wilfried Zaha yirmi ikişer milyon euroluk değerleriyle ikinci sırayı paylaşıyorlar. Yapılan transferlerle kadro değerine tam yüz elli milyon euro ekleyen Galatasaray'ın toplam takım değeri ise iki yüz otuz dokuz milyon euro. Yani yaklaşık yedi milyar lira. Bu sezon ilk on birine Icardi'yi saymazsak dört beş yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunları ligin onuncu haftasına kadar devam edecektir. Ancak Galatasaray oyuncular birbirlerine alışana kadar hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde puan kayıplarını minimum seviyede tutmayı başarabilirse rakiplerinin vay haline. Peki siz bu transfer dönemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Bayern Münih'i Galatasaray korkusu sardı. Jürgen Klinsmann'dan flash açıklamalar. Alman futbolunun efsane golcülerinden Jürgen Klinsmann, Şampiyonlar Ligi A grubunu değerlendirdi. Şu an Güney Kore milli takımının hocalığını yapan ve geçmişte Bayern Münih'te hem oyuncu hem de teknik adam olarak görev alan Klinsmann'a göre grupta her şey olabilir.
Ünlü futbol adamı Bayern ve Cimbom'un yanı sıra Manchester United'la Kopenhag'ın yer aldığı grupla ilgili olarak zor bir grup. Kağıt üstünde Bayern Münih ve Manchester United önde gözüküyorlar ancak Galatasaray'ın da olduğu grupta onların işi hiç kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Galatasaray'ı da değerlendiren ünlü futbol adamı, Galatasaray Avrupa'nın en önemli kulüplerinden biri. Güçlü bir takım. Mauro Icardi gibi önemli bir golcüye sahipler. Çok beğendiğim ve son derece kaliteli bir futbolcu Icardi. Özellikle Galatasaray'ın iç saha taraftar desteği oldukça fazla. Oyunculuk kariyerimden de bildiğim için Galatasaray Almanya'ya geldiğinde de hiç yabancılık çekmeyecektir. Muhtemelen Münih'teki karşılaşmada tribünde otuz beş bine yakın Türk taraftarı olacaktır. Almanya'daki Türklerin onları yalnız bırakmayacağından eminim. Almanya'daki maç da zor olacak, diye konuştu. Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Galatasaray'da geçen sezon şampiyonluk yaşadıktan sonra sözleşmesi sona eren ve boşa çıkan Juan Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Geçen sezon iddialı bir kadro kuran Galatasaray, pastanın çileği olarak adlandırılan transferlerden biri olarak İspanyol orta saha oyuncusu Mata'nın peşine düşmüştü. Manchester United'da sözleşmesi sona eren Mata, Galatasaray'ın yapmış olduğu teklifi kabul ederek sarı kırmızılı formayı giymişti. Bir yılı opsiyonlu iki yıllık anlaşmaya varılan Mata, Galatasaray'dan yıllık bir nokta dokuz milyon euro net gelir elde etmişti. Ancak İspanyol yıldızın performansının teknik direktör Okan Buruk tarafından beğenilmemesi üzerine sezon sonunda opsiyon kullanılmadı ve Mata serbest futbolcu oldu. Kariyerinde toplam on üç kupası bulunan Juan Mata, bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi, iki Avrupa Ligi, iki İngiltere Kupası, iki İngiltere Lig Kupası, bir İspanya Kupası, bir İspanya Süper Kupası, bir U yirmi bir Avrupa Kupası, bir U on dokuz Avrupa Kupası ve bir Türkiye Süper Lig Kupası kazandı.